Pufpuf ve Ayıcık. İşte Pufpuf. Ve bu da Ayıcık. Hadi sarılalım. Merhaba Pufpuf. Merhaba Ayıcık. Görünüşe göre Ayıcık aşçı olmuş. Ne yemekler hazırlayacaksınız bakalım? Çocuklar, böyle beslenmek olur mu? Sürekli abur cubur yerseniz hasta olursunuz. Sağlıklı şeyler yemelisiniz. Gelin birlikte sağlıklı beslenme şarkımızı söyleyelim.
Sağlıklı beslen hep, meyve sebze tüket, abur cubur yeme, anneni üzme. Sağlıklı beslen hep, fazla şeker yeme, bol bol su içerek hayata gülümse. Her gün kahvaltıda peynir yumurta ye, sütünü içerek güçlenirsin böyle. Meyveler sebzeler vitamin verirler, hastalık gelmeden mikrobu yenerler. Et ve balık yersen, çorbanı içersen, yenersin herkesi oyunlar oynarken. Abur cubur yersen, anneni üzersen, hasta olursun sen, hiç söz dinlemezsen. Sağlıklı beslen hep, meyve sebze tüket, abur cubur yeme, anneni üzme. Sağlıklı beslen hep, fazla şeker yeme, bol bol su içerek hayata gülümse. Sağlıklı beslen hep, meyve sebze tüket, abur cubur yeme, anneni üzme. Sağlıklı beslen hep, fazla şeker yeme, bol bol su içerek hayata gülümse. Sağlıklı beslen hep, meyve sebze tüket, abur cubur yeme, anneni üzme. Sağlıklı beslen hep, fazla şeker yeme, bol bol su içerek hayata gülümse.
İşte sağlıklı beslenmeyi öğrendik. Aferin size. Beslenmenize dikkat edin. Fazla abur cubur yemeyin. Görüşmek üzere.